Arkadaşlar, ben kanalımı başka bir e-postaya taşıyacağım. Bu yüzden yani şu anlık 7 günlük bir sürecim olacak. Şimdilik bir yeni bir kanal oluşturdum Utku Mete Oyun Oynuyor diye. Onu taşıyacağım. Çünkü yeni e-posta oluşturdum ve bunu onda kullanmak istiyorum. Yani böyle adım başka birisiymiş gibi gözükmesin diye böyle yapacağım. Şimdi neden yaptığını söyleyebilirsiniz. Hiçbir şey değişmeyecek arkadaşlar. Yani değiştireceğim kanalı da belki yapılır. 7 gün 7 gün sonra da belki kendi ismimi görebilirsiniz. Yani kanal değiştirildiği anda kendi ismimi göreceksiniz orada. O yüzden çalıntı bir kanal olarak düşünmeyin arkadaşlar yeni oluşturduğum kanalı lütfen. Yine adı benimkiyle aynı. Lütfen öyle düşünmeyin.